SEÇİLBANK dolandırıcılığının en büyük mağduru Arda Turan. Milyon dolarlarının buhar olduğunu anlayınca öfkeden gözü dönmüştü. Arda Turan, kardeşi Okan Turan ve Seçil Erzan arasındaki mesajlaşmalar dava dosyasına girdi. Bu arada Erzan'ın çekirdek kadrosu da deşifre oldu.
İşte dava dosyasına giren son konuşmalar, son mesajlaşmalar. Arda Turan Seçil Erzan'a demediğini bırakmadı. Kardeşi Okan'a ses kaydı atıp gerekeni yapacağım dedi.
Biz söyleniyoruz, söyleniyoruz. O he diyor, ağlıyor. Konuyu geçiyor, istediğini yaptırıyor, kapatıyor. O sanıyor ki ben hiçbir şey yapmayacağım. Ben çocuklarımın üzerine yemin ettim. Ben gerekeni yapacağım, anladın mı? O benim için bitmiştir. Konu da kapanmıştır.
Tarih 10 Mart'tı. Yani Seçil Erzan'ın saadet zinciri kopmadan tam bir ay öncesiydi. 7,5 milyon doları buhar olan Arda Turan öfkeden deliye dönmüştü. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Kardeşi bu ses kaydını olduğu gibi Seçil Erzan'a gönderdi.
Bize yazılı olarak işin kodu mudur nedir onların hepsini imzalı kağıtları versin. Benim elimde bundan sonra belge olacak. Ben çok kötü yapacağım. Ben bu hallere düşecek adam değildim.
Kaydı dinleyen Seçil Erzan'ı panik sardı. İhbar edilmekten korktuğunu açık açık söyledi.
Ne yapacağız Okan? Çok üzülüyorum.
Uğraşacağız biraz, sakinleştireceğiz.
Çok gergin, aramaz değil mi kimseyi?
Seçil Erzan, Arda Turan'ın para transferi işlerini yapan kardeşi Okan Turan'a ölmek istiyorum dedi.
Ablacığım nedir durum? Çok gerildi bizimki.
Okan, ben de artık inan deliriyorum. Çok sinirlerim bozuldu. Ben de bekliyorum. Elimden gelenin fazlasını yapıyorum. Gelsin hemen arayacağım seni. Biliyorum, yemin ederim ölmek istiyorum ben artık.
Tamam ablacığım, sen de sakin ol. Olur böyle.
Ne olur sakinleşsin. Ben de aklı selim çözeyim şu işi. Bittim artık Okan. İnsanlıktan çıktım.
Ben biraz konuşurum. Sen de sakin ol. Olur böyle şeyler. İdare edeceğiz. Ödeme yapamadı ona, gergin. Sakin ol sen de.
Olmuş bitmiş işi mahvedeceğim. Ölmek istiyorum. İyi ki varsın. Çok kötü konuştu benimle. Bittim artık. Yerin dibine girdim. Hayatımı riske attım inan. Yanlış bir şey yapmasın ben bitirene kadar. Abin de çok gergin yazıyor. Korkmaya başladım. Psikolojim iyice bozuldu. Dayanamıyorum.
Günler geçti, ikili arasındaki konuşmaların seyri değişmedi.
Abla nasılsın? Var mı bir gelişme? Sordu bizimki. İyi misin ablacığım?
Değilim. Bekliyorum ve Arda çok gergin.
Bana da gergin. Aynı durumdayız. İhtimal var mı bugün? En azından kendine gelir, gazını alırız. Bir rahatlar.
Var ablacığım var. Olmasa da kendimi yer bitirirdim.
Kıyamam sana. Sıkma canını. İdare edeceğiz abla.
Seçil Erzan'a üzüldü ama çok geçmeden abisine ait bavul içinde teslim ettiği milyon dolarların geri gelmeyeceğini anladı.
Var mı Umut abla?
Çok ağır şeyler yazıyor.
Seçil Erzan'ı Arda Turan'ın ihbarı yakalattı. 10 Nisan'da gözaltına alınıp tutuklandı. Ona ve diğer mağdurlara hayatlarının çalımını atan Erzan'ın çekirdek kadrosu da deşifre oldu.
Nazlıcan, Atilla Yörük, Ali Yörük, Adem Aksaka ve Hüseyin Kurtuluş Seçil Erzan'ın çantacıları yani para kuryeleriydi. Bal tutan parmağını yalar misali onlar da milyonlar kazanmıştı.